İşte bu küçük kız avucundaki minik fareyi ve dört kaplumbağayı suya bırakır. Ardından fare uzaklaşmadan önce kıza dönüp minnettarlıkla bakar. Peki bu masum dokunuş neden böylesine mucizevi bir etki yaratır? Çünkü küçük kız yalnızca hayvanların hayatını kurtarmaz. Kanalizasyonun derinliklerinde gizli kalmış bir efsaneyi de uyandırır. Fare çamurlu tünellerde hızla büyüyerek devasa bir yaratığa dönüşür. Üstelik yalnızca fiziksel gücü değil, babalık içgüdüsünü de edinir. Zaman akar, kaplumbağalar serpilmeye başlar. Merakları kabarır, dış dünyanın çekimine kapılırlar. Ancak dışarıda onları bekleyen avcılar sinsice fırsat kollar. İşte bu belirsiz tehdit baba fareyi uykusuz gecelerle sınar. Derken bir gün temizlik sırasında tozlanmış bir ninja el kitabını bulur. Evlatlarına güçlü bir gelecek inşa etmek ister. Günlerce okur, çalışır, sabırla ilerler. Sonunda bir ninja ustasına dönüşür. Ardından bu kadim öğretiyi kaplumbağalara aktarır. Kaplumbağalar zaten doğuştan yeteneklidir. Kısa sürede ustalaşarak karanlıkta görülmeden hareket eder, sessizce savaşabilir hale gelirler. Yıllar sonra kaplumbağalar artık gecenin sessiz bekçileri olur. Gölgelerden çıkarak şehrin suçlularını yıldırım hızıyla yere sererler. Peki onları böylesine kararlı bir yola sürükleyen nedir? Elbette küçücük bir kızın şefkati. O küçük kızın adı Nisan'dır. Yıllar geçer, Nisan başarılı bir muhabir olur. Bir gece metroda silahlı soyguncular aniden herkesi rehin alır. Nisan cesaretle kamerasını kaldırır fakat hırsızlar onu fark eder. Tetik çekilmek üzeredir ki istasyon aniden karanlığa gömülür. Ardından gölgelerden dört silüet belirir ve nefes bile aldırmadan saldırganları etkisiz hale getirirler. Işıklar geri döndüğünde kahramanlar çoktan kaybolmuştur. Nisan gördükleri karşısında şaşırır. Heyecanla iz sürer ve nihayet onları çatılarda bulur. Fotoğraf çekmek ister ama flaşı kapatmayı unutur. İşte bu hata onu ele verir. Dev kaplumbağalar öfkeli gözlerle Nisan'a dikilir. Tek bir istekte bulunurlar: fotoğrafı silmesi. Onu sakinleştirmek isteyen biri maskesini indirir. Nisan yüzündeki tanıdık çizgileri görünce şoktan bayılır. Gözlerini açtığında fotoğraflar çoktan silinmiştir. Kaplumbağalar ciddi bir sesle "Kimliğimizi açığa çıkarırsan bedeline katlanırsın" diyerek onu uyarır. Ardından gecenin karanlığına karışırlar. Ancak Nisan bulanık da olsa silik bir silüet yakalar. İçinde garip bir his uyanır, onları bir yerlerden tanıyor gibidir. Eve döner. Tozlu bir kutuyu açıp eski kayıtlara bakar. Orada ne görür dersiniz? İşte bu video yıllar önce kurtardığı o sihirli kaplumbağaların dört efsanevi savaşçıya dönüştüğünün apaçık kanıtıdır. Eğer aksiyon ve eğlencenin birleştiği film arıyorsanız Ninja Kaplumbağalar aklınızı başınızdan alacak.